Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tavukla yapılabilecek fırın yemeği yapıyoruz. Tarifimize ilk önce bir adet soğanı küp küp doğrayarak başlıyoruz. Soğanlarımızı ince ince doğradıktan sonra yeşil biberlerimizi de doğruyoruz 2 adet. Tüm malzemelerimizi doğrayıp tepsiye katacağız ve yemeğimiz fırında pişecek. Biberimizi doğradıktan sonra bir adet domates de kullanıyorum ben ama benim domatesim büyük. Siz 2 adet domates de kullanabilirsiniz yemeğinizin daha sulu olmasını istiyorsanız. Bu arada kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. 2 adet kırmızı kapya biberini de küçük küçük doğruyoruz. Yemeği hazırlarken fırınımız ısınması için 200 derecede açıyoruz. 3 adet tavuk göğsünü de küp küp doğruyorum. Tarifte kullandığım tüm malzemeleri açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Orada yazıyor olacağım. Tavukları doğradıktan sonra 3 adet patatesi soyup yıkıyorum. Onları da küp küp doğruyorum. Ve ben 10 adet arpacık soğanı da kullanacağım için onları da soydum, hazır hale getirdim. Yemeğe katacağım tüm malzemelerim bu şekilde hazır hale geldi. Kullanacağım tepsiyi çıkartıyorum ve içine tüm malzemelerimi ekliyorum. Doğradığım soğanı, biberi, domatesi, tavuğu ve patatesi, tüm malzemelerimi tepsiye ekledikten sonra 2 yemek kaşığı salça, 1 çay bardağı sıvı yağ, tuz, pul biber, karabiber, kekik ekledikten sonra hepsini harmanlıyorum. Ben baharat olarak 1 tatlı kaşığı kadar tuz, 1 tatlı kaşığı kadar pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kekik kullandım. Siz isterseniz daha başka baharatlar ekleyebilirsiniz. Tüm malzemeleri karıştırdıktan sonra ilk önce yağlı kağıt üzerine alüminyum folyo ile yemeğimi güzelce kapatıyorum. İlk 20 dakika boyunca öyle pişiriyorum. Ondan sonra üzerine açıp iyice kızartana kadar bir 20 dakikada bu şekilde pişiriyorum.